O çember merkezi OC CD'ye eşit, AC ile CB de birbirine eşitmiş ve 6 santimetreymiş. Bize çemberin yarıçapı kaç santimetredir diye sormuş. Burası yarıçap belirttiğine göre şurası, burası R tamamı. Eşitmiş OC ile CD. O yüzden buraları XX diyebiliriz. Buradan eğer şey çizersek eğer burası da 2x olur. Pisagor bağıntısından soruyu aslında kolayca çözebiliriz. X kare artı 6'nın karesi eşittir 4x kare olur. 4x kareyi buraya atarsak eğer 3x kare 3x kare eşittir 36 olacak. Buradan x kareyi 12 buluruz. X eşittir de 2 kök 3 olur. Demek ki burası 2 kök 3'müş. Burası da 2 kök 3'müş. Bizden yarıçapı istediği için 2 kök 3 ile 2 kök 3'ün toplamı 4 kök 3 bulunur. O çember merkezi AB kiriş şurası. CAB açısı da 30 dereceymiş. Yandaki verilenlere göre AC kaç santimetredir diye sormuş. Bize AC'yi sormuş. AC'yi bulabilmek için buradan eğer bir dikme indirirsek aşağıya doğru. Burada bir özel üçgen aslında çıkar. Burası 90 olur. Burası da 60 olur. Bir özelliğimiz vardı. Eğer 60'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı kök 3 katı olacaktı. Bu yüzden burası da 4 kök 3 olur. Ya bunu buradan eğer ayıracak olursak burası da 90, 30 olur. 30'un karşısı yine 4 kök 3 olur. 30'un karşısı yine 4 kök 3 olur. Bize AC'yi sormuştum. Buranın tamamı 8 kök 3 olur. Şekildeki çemberde ABCD'ye dik, AE 2 cm, ED 4 cm, CE 6 cm ve EB 12 cm olarak verilmiş. Soruya şöyle başlayalım. İlk önce bir O merkezi ele alalım. Buradan aşağıya bir dikme indirelim. İlk önce merkezden aşağı indirilen dikme iki tarafı da eşit parçalara böldüğü için burası 7, burası da 5 olur. Buradan da bölelim. 4, 6. İki tarafı da 5, iki eşit parçaya bölecek yine. Çünkü şey olduğu için. Burası 4. Buradan aldığımız için 1 olarak burası da 5 olsun. Burayı da 1 diyelim. Buradan şu şekilde bir dikme indirelim. 7, 1. Pisagor bağıntısından yapacak olursak buraya kök 50 buluruz. Kök 50 de 5 kök 2 eşit olduğundan cevap 5 kök 2.
O çember merkezi DAO açısı OAB açısına eşitmiş. ADCO'ya dik. AB 16 cm, CD 4 birimmiş. O'dan AB'ye bir tane dikme indirelim. 90 derece. İki eş parçaya böler. 8 8. Eğer burası 8 ise burası da 8 olur. Burası yarıçap R. Burası 4'müş. Burası yarıçapsa burası da R eksi 4 olur. Bize çemberin yarıçapını sormuş. Yarıçapı bulabilmek için R eşittir 8'in karesi artı 4 eksi R'nin karesi dersek eğer, buradan R'yi 10 olarak buluruz. O çember merkezi EFCD'ydik, EF AB'ydik. AB 6 santimetreymiş. Burası 6 santimetreymiş. Dik olduğu için iki eş parçaya bölmüştür. Buralar 3 olur. CD de 8'miş. Bu da dik olduğu için 4 4 olarak böler. Çemberin yarıçapı 10 santimetre olmalı. O zaman buradan şöyle dik indirelim. Çemberin yarıçapı 10 santimetre ise eğer buraya 5 deriz. Eğer buralar 3 3 ise burası da 3 olur. Özel üçgenden 3 4 5 üçgeni olur burası da. Bizden zaten EF'yi istemiş. 3 3 daha 6. O çember merkezi OC AB'ye dik, DC 1 cm, AB eksi OC'de 1 cm verilmiş. Buna göre AB bizde 1 artı R diyebiliriz. Buradan şöyle indirirsek eğer burası R, burası R artı 1 bölü 2 olur. Pisagor bağıntısından yapmaya çalışalım. R eksi 1'in karesi artı R artı 1 bölü 2'nin karesi. Eğer burayı sayı deneyecek olursak 3, 4, 5 üçgeninden yararlanabiliriz. 5 koyalım. 5 eksi 1 4. 4'ün karesi 8. Artı 5 bir daha 6 bölü 2'den 3. Evet, 3, 4, 5 olarak çıkıyor. Dediğim gibi. Buradan cevabı 5 olarak buluruz. Sayı deneyerek buluyoruz tabii ki 5'i. Bunu da belirtmiş olalım.
O çember merkezi OF AB'ye dik, OE DC'ye dik. OF ile OE birbirine eşit. AB 2x artı 6'ymış, DC de 3x artı 1'miş. O zaman yerleştirelim. 2x artı 6, 3x artı 1. Buralar eşit olacak çünkü aralarındaki açılar şeyler eşit. O yüzden şöyle yapalım. 2x artı 6 eşittir 3x artı 1'den. Taraf tarafı toplayacak olursak x eşittir 5 olarak buluruz. X'in yerine 5 koyalım. 3x artı 1'in yerine. Eğer buraya 5 koyacak olursak 3 çarpı 5 artı 1 yaparız. 3 kere 5 15. 15 artı 1'den cevabı 16 bulmuş oluruz. O çember merkezi OF AB'ye dik, OE DC'ye dik, AB eşittir CD. OF 2x eksi 4'müş, OE'de x artı 7'ymiş. Bize FO'yu sormuş. FO'yu bulabilmek için FO kaç santimetredir diye sormuş. Yani şurayı sormuş bize. FO'yu bulabilmek için buraları eşitleyelim. 2x eksi 4 eşittir x artı 7'den taraf tarafı toplayacak olursak x eşittir 11 olarak buluruz. Buraya koyalım, yerine koyalım. 2 çarpı 11 eksi 4 dersek 2 kere 11 22 eksi 4'ten cevabı 18 olarak buluruz. O çember merkezi OE AB'ye dik, OF CD'ye dik. OF ile OE birbirine eşitmiş. AB 3x artı 7, CF de 2x artı 2'ymiş. Bize FD'yi sormuş. Yani şurayı sormuş. FD'yi bulabilmek için ilk önce şunları yerlerine yerleştirelim. 3x artı 7, 3x artı 7, 2x artı 2, 2, 2. Eğer burası 2x artı 2 ise burası da 2x artı 2'dir. Şimdi FD'yi bulabilmek için bu ikisini toplamamız gerekiyor. Çünkü buna eşitlememiz lazım. Eşitlememiz lazım değil aslında. Burası ile burası birbirine eşit olduğu için 2x artı 2 artı 2x artı 2'den burası 4x artı 4 çıkar. Şuranın tamamı 4x artı 4 bulunur. İşleme devam edecek olursak 4x artı 4 eşittir 3x artı 7. Taraf tarafa toplarsak eğer x Eşittir 3 olarak buluruz. Bize burayı sormuştum. FD'yi. X yerine 3 koyarsak eğer 2 çarpı 3 artı 2. 2 kere 3 6. 6 artı 2'den cevap 8 olarak bulunur. A şıkkı doğrudur diyoruz. Çember merkezi OKAB'ye dik, OLCD'ye dik, ABCD'ye eşit. HD 3x artı 1'miş. Şurası 3x artı 1. Burası 3x artı 1 ise burası da 3x artı 1 olur. AB 2x artı 6'ymış. 2x artı 6. HL'de 2 santimetreymiş. OK'yi sormuş bize. Yani burayı soruyor. Şimdi işlemi çözecek olursak bu ikisini toplarız. Buraya eşit, ikisinin eşitliğini kurarız. 2x artı 6 eşittir 6x artı 2'den 4 eşittir 4x oluyor. X eşittir buradan 1 olarak buluyoruz. X eğer 1 ise 3, 3 kere 1 3, 1 daha 4 yapıyor. Burası da aynı şekilde oluyor. Madem ki buralar 4 4 olur. Buradan da şöyle indirecek olursak burayı bulabilmek için 2, buralarda 4 4 olur. 5, 3, x eşittir 3 olarak bulunur. Çember merkezi OF AB'ye dik, OE DC'ye dik. OF küçüktür OE'den. Yani demek istiyor ki şurası buradan daha küçükmüş. AB 4x artı 5, CD de 5x artı 1'miş. Yerlerine yerleştirelim şimdi. Buraya 5x artı 1, burası da 4x artı 5 imiş. Şimdi bize en küçük tam sayı değerini sormuş. Burada bir eşitlik söz konusu değil. Burada 5x artı 1 büyüktür 4x artı 5'ten. Buradan x büyüktür 4'ten oluyor. En küçük tam sayı değeri dediği için burası 5 olur. Merkezi AB x artı 2, CD 2x eksi 2. Yarıçapta 6 cm olarak verilmiş. Şekildeki AB kirişi merkeze CD kirişinden daha uzak olduğuna göre x'in değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bu soruyu şu şekilde çözebiliriz. Burası buradan eğer bir dik indirecek olursak aşağıya, buralar x eksi 1, x eksi 1 olarak ayrılır. Özel üçgenlerden yararlanalım. Burayı bulabilmek için burası 6 dersek eğer X eksi 1 küçüktür 6'dan, x eşittir 7'ye. Bir de diğer var. Bunda x artı 2 ile şeyi eşit 2x eksi 2'den 4 büyüktür x'ten. Değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Değer aralığı bunun 4 ile 7 arasındadır. Bu da D şıkkında mevcut. O çember merkezi AB x eksi 1, CD 3x eksi 5, yarıçapta 8 cm olarak verilmiş. Şekildeki CD kirişi merkeze AB kirişinden daha yakın olduğuna göre x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaç santimetre olur? Burada soruyu şu şekilde çözebiliriz. İlk önce yarıçapı 8 verdiyse bunu şekil üzerinde gösterelim. Yarıçap 8'miş. Demek ki eğer buraya şey diyecek olursak buranın tamam 16 olur. Şimdi şurada çözelim işlemimizi. X eksi 1 küçüktür 3x eksi 5'ten, o da küçüktür 16'dan. 4 küçüktür 2x, 3x küçüktür 21'den, 2 küçüktür x küçüktür 7'den. 7'den küçük, 2'den de küçük olacakmış. Yani x 2'den büyük olacak, 7'den küçük olacak. 7'den küçük olacağına göre burada x kaç olabilir? 6 olabilir. Büyük olacağına göre kaç olabilir? 3 olabilir. İkisini toplarsak cevap 9 bulunur. O çember merkezi R yarıçap OA 5 cm, R 8 cm. Yukarıdaki verilenlere göre A noktasından geçen en uzun kiriş kaç santimetredir diye sormuş bize. En uzun kiriş çaptır. Bu yüzden yarıçapı 8 cm olarak zaten bize vermiş. O yüzden şuradan çizersek eğer bir yarıçap, burası 8 olur. Burada yine yarıçap var. Buraya x diyecek olursak buranın tamamı 8 olduğunu biliyoruz zaten. X de 3 olur. En uzun kiriş sormuş. 8, 8 daha 16 yapar. En uzun kiriş 16 bulunur. Çember merkezi R yarıçap OA 8 cm, yarıçap 17 santimetreymiş. Yukarıdaki verilenlere göre A noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş bize. En kısa kirişi şu şekilde çizelim. En kısa kiriş. Şurası en kısa kiriş olur. Bize ne demiş? En kısa buranın uzunluğunu istemiş bizden. Bunu aslında özel üçgenlerden yapabiliriz. Burası 90 derece olur. Yarıçap 17'ymiş. Şimdi biz buradan yarıçap çizdik. Özel üçgenlerimiz vardı.
8, 15, 17 üçgeninden. Burası 15 ise eğer burası da 15'tir. 15, 15 daha 30 yapar. En kısa kirişimiz 30 olarak bulunur. Çember merkezi R yarıçap, OK 6 cm, yarıçap da 10 cm olarak verilmiş. Yukarıdaki verilenlere göre K noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu kaçtır diye sormuş bize. Yine en kısa kirişi sormuş. İlk önce kirişimizi şu şekilde çizelim. Neyle yapabiliriz bunu? Özel üçgenlerle yine yapabiliriz. Şuradan bir yarıçap çizelim. 10 olarak verilmiş. Özel üçgenimiz vardı, 6, 8, 10 üçgeni. Burası 8 olur. Burası 8 ise eğer burası da 8 olur. En kısa kirişimizin uzunluğu 16 cm olarak bulunur. O çember merkezi şekildeki K noktasından geçen en uzun kiriş 26 birimdir. En kısa kiriş 24 birim olduğuna göre x kaç birimdir diye sormuş. Bize buraya soruyor. Soruların hepsi zaten aynı mantıkla ilerliyor. En kısa kirişi 24 olarak vermiş. Buranın tamamı 24 ise eğer burayı eşit parçaya böldüğü için 12 12 olur burası. Şuradan da bir en uzun kirişimizi çizelim şu şekilde. Burasının da tamam 26 birimmiş. Burası da 13 13 böler. Özel üçgenimiz vardı. 5 12 13 üçgeninden x'imiz 5 olarak bulunur. PTO merkezi çembere T noktasında teğet. PK 3 cm, KO 3 cm. Yukarıdaki verilenle göre PTX kaç santimetredir diye sormuş. Eğer burası 3 cm ise özel üçgenlerle soruyu çözebiliriz ancak. Şuradan bir yarıçap daha çizersek burası da 3 olur. Burası 90 derece olur. 30 60 90 üçgeninin bir özelliği vardı. Burası da 3 kök 3 olur. PT O merkezi çembere T noktasında teğet. PT 24 birim, PK 18 birim. Yukarıdaki verilenlere göre OK, OKR yani yarıçap kaç birimdir diye sormuş. Burası R. Yine aynı mantıkla şuradan eğer buraya bir tane şey indirelim. Burası da yarıçap olur. 7, 24, 25 üçgeni vardı. Buraya 7 dersek eğer burası da 7 olur. Cevap 7. Çember T noktasında teğet. OK, KP, Y eşit PT 9 cm. Yukarıdaki verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Burası 9 olarak verilmiş.
Buradan tam buraya dikme indirelim bir tane. Burası R olur. Yarıçap. Burası da yarıçaptır. Burası da yarıçaptır. Çünkü eşit. Burası 9 verilmiş. Hani 30 60 90 üçgeninde bir özellik vardı. Burası kök 3 katı olur. Yani R kök 3 olur. İşleme şöyle devam edelim. R eşittir bölü kök 3 eşittir 9 kök 3 bölü 3. İkisinin birini kök 3 ile birini 3 ile genişletirsek eğer burası buradan ne çıkar? Bunlar gider. Buradan da 3 kök 3 olarak kalır. 3 kök 3 Bursa. AB O merkezi çembere B noktasından teğettir. AB 12 birim, AD 18 birim. Yukarıdaki verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç birimdir diye sormuş bize. AD'nin tamamı 18 birimmiş. Burası zaten 12 olarak verilmiş. Yarıçap çizelim buradan bir tane. Burası yarıçap, burası yarıçap, burası da yarıçap olur. Burası da 18 eksi 2 tane yarıçapa eşit oluyor. Bunu şu şekilde yapabiliriz. 18 eksi r kare eksi r kare artı 12 yaparsak eğer bunlar gider. R buradan direkt 5 olarak bulunur. AD çembere D noktasında teğet. CA AD'ye dik. AB 1 cm, CB 10 cm. Yukarıdaki verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç birimdir? Şuradan bir O merkezi alalım. Şuradan da bir yarıçap alalım aşağıya doğru. Bir de buraya yapalım. Burası 10'muş. Artık 5 5 oldu. Burası 5 6 olduğuna göre burada 6. Burası da 6 olur. Burası yarıçaptı zaten. R eşittir 6. Çembere D noktasında teğet. CA AD'ye dik, AB 1 cm, AD 5 cm. Yukarıdaki verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir diye sormuş bize. Çok kolay. Şuradan yine O merkezi alalım bir tane. Buradan yarıçap çizersek eğer aşağıya. Şuraya da çizelim. Burası 5 olur. 90 derece. Soruda başka bize pek bir şey verilmediği için bunu özel üçgenlerden yapabiliriz. Şuradan yaparsak eğer. Burası R.
Burası da R eksi 1. Ya buraya sayı deneyebiliriz. Sayı denediğimizde R'ye eğer 13 verirsek burası 12, 13, 15 üçgeni olur. R de 13 olarak bulunur. AB çembere B noktasına teğet. AB AD'ye dik. AB 9 santimetreymiş. CD 24 santimetreymiş. Yukarıdaki verilenlere göre AC kaç santimetre karedir? Burada nasıl yapabiliriz? Yine şuradan bir O merkezi alırsak eğer, şuradan bir yarıçap çizelim. Bunu da ikiye bölelim. Burası 12 12 olur. Burası 9 olur. Eğer buradan şuraya şöyle çizecek olursak 9, 12, 15 olur. 15. Burası 15 ise burası da 15'tir. Bize burayı sormuş. O zaman burası da 3 olur. Cevap Edirne. ABCD dikdörtgenin çemberi E noktasına teğettir. AF 1 cm, AE 3 cm. Yukarıdaki verilenlere göre çevre ABCD kaç santimetredir diye sormuş bize. Bunun çevresini sormuş. Direkt şuradan bir O merkezi alırsak buradan iki tarafı da eş parçaya böleriz. Burası 3 ise burası 3 olur. İndirelim. Burası 3 ise burası 3 olur. Burası 3 ise burası 3 olur. Burası 3 ise burası da 3 olur. Buralarda R eksi 1'dir. Eğer buradan şöyle çizecek olursak 5, 3, 4, 5'ten burası 4 olur. Burası da 4 olur. Eğer burası 4 ise buralarda 4, 4 olur. Burası da 1 olur. 9, 9 daha 18. Buralarda da 6'şarlar var. Cevap 30 çıkar. PT, PS ve AB çembere TSE noktalarında teğettir. PB 8 birim, EB 3 birim. Yukarıdaki bilgilere göre PT kaç birimdir diye sormuş bize. Evet, kolay bir soru. Şimdi şurayı sormuş bize. Burayı bulabilmek için şurayı bulmamız yeterli olacak. Çünkü zaten PS ile PT birbirine eşit. Burası 3 ise eğer burası da 3'tür. 8, 3 daha 11. Burası eğer 11 ise burası da 11 olacağından x eşittir 11. AC ve DE çembere B, C, F noktalarında teğettir. AD 6 birim, AE 5 birim, EC 3 birimdir. Yukarıdaki verilenlere göre DE kaç birimdir diye sormuş bize. Şimdi bunu şu şekilde yapabiliriz. Burası 3 ise eğer burası da 3 olur. Hani şurası hani buraya eşit oluyordu. Eğer o şekilde yapacak olursak 2'şer 2 2 daha. Bize neyi sormuş? Zaten DE'yi sormuş bize. DE buradan 5 olarak bulunur. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. C noktası 3'e 0 şeyini belirtmekte olduğuna göre FC doğrusu Y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaç birimdir diye sormuş bize. Bu soruyu nasıl başlasak? Şuradan şöyle indirelim. Şu şekilde. Buradan da bize zaten kestiği noktaların ordinatını sormuş. Burası 60. Burası da 60 olur. Burası 30 olur. Bir şeyimiz vardı. Şurada çizelim. Hatırlatalım küçük bir şekilde 30. Burası kök 3 katı oluyordu. Burası 1, burası 2 katı oluyordu. Bunu da verelim buradan. Şimdi MFC eşittir tanjant 60 kök 3'tü. Y eksi Y1 eşittir M çarpı X eksi X1. Y eşittir X küp X artı 3 X eşittir 0 için Y kök 3 3 kök 3 bulunur. Evet. Yani 3 kök 3 birimdir. Dik koordinat sisteminde ABCDE düzgün beşgen olduğuna göre D doğrusunun eğim açısı kaç derecedir diye sormuş bize. Bir düzgün beşgenin iç açıları 71 iç açısı yani 72 olduğuna göre 2'ye bölmüş. 36 36'dan burası da 108 kalır. Eğim açısını sormuş. Yani bize şu açıyı sormuş. Şuraya kadar. Bu da buradan 144 bulunur. Evet, Edirne. ABCDEF düzgün altıgen. BK 3 cm, KC 1 cm, FL de 1 cm olduğuna göre KL kaç santimetredir diye sormuş. Bize buraya soruyor. Soruyu nasıl çözebiliriz? Burası 4 cm ise burası da 4 olur.
Şuradan şöyle çizecek olursak burayı 1, burayı 2 kalır. Bir özelliğimiz vardı. 4 kök 3. Burası eğer işlem yapacak olursak kök 3, 4 kök 52 çıkar. KL 4 kök 52'de 2 kök 13'e eşittir. Buradan cevap 2 kök